Evet, şimdi Zeynep Cevizli Bağ'a doğru gidiyor. Ben de Cevizli Bağ'a gidiyorum. Bayağıdır video çekmiyorum. Böyle vlog çekmeyi unutmuşum yani. Öyle. Peçete falan aldım marketten. Şimdi Cevizli Bağ'a doğru gideceğim metrobüsle. Sonra birlikte servise bineceğiz. İnşallah bugün video çekmeyi unutmam. Bir de kamerayı falan da alabilirler. Yani telefonları alabilirler büyük ihtimal. O yüzden orada yine Kim Milyoner'de olduğu gibi çok bir şey çekemeyebilirim.
Çok güzel.
Benim de kaşlarımı tarayacağım mı?
Tarayayım mı? Taraflı.
Bekliyorum.
Dur. iPhone 14 Pro Max bir şey düştü bilmiyorum artık.
Abla ben aldım, hallediyorum, tamam. Evet, hadi bay bay. Rahatsız etmeyeyim şimdi.
Yanlışlıkla flash açtım.
Tam senin için koymuşlar. Allah.
Aman Tanrım. Tanrı bizi korusun ayol.
Burada peçete varmış, üstüne sildim elimi. Hadi yiyelim. Çek de yiyelim.
Evet, şimdi bayağı bir geç kaldıkları için <laughs> pizza almakta bize popkek dağıttılar. Büyük jest. Aman tanrım. Yani inanamıyorum. Neyse işte yine de tatlı bir jest. Onu yiyeceğiz.
Evet, çünkü acıkmıştık artık.
Evet. Bir de telefonları toplamıyorlarmış. Onu öğrendik. Evet, şimdi sandviç dağıttılar. Bir çay dağıttılar. Bundan yiyeceğiz.
Tadına bakalım.
Ama güzel bir şey benziyor bence.
Evet. Zeytin. Zeytin kokuyor çok güzel.
Güzel. Aa, içinde şey var.
Bu YouTuber mıdır değil, içini göstermesi lazım. Bakın. Kaşar var, biber var, zeytin var.
İçinde şey de var. Fesleğenli sos mu ne öyle bir şey var. Pizzalara koyuyorlar ya. Ben çok severim onu. Ondan var galiba.
Ekmeği birazcık kuru.
Yani. Kuru değil aslında, sert bence.
Ama
Ekmeğin türünden dolayı.
hmm.
Değil mi? Çekimdeyiz.
Evet, şimdi final kısmına geldik. Ondan sonra inşallah eve gideceğiz. Evet, ya da ikinci bölüm çekilecek. Yani arada 4 saatlik falan bir fark var. İnşallah ikinci bölüm çekmeyiz. Evet, öyle. Çıkışta biraz daha konuşuruz, anlatırız neler oldu. Çünkü yarışmacılar gözükmesin, telif hakkı yemeyeyim diye çok koymayacağım oraları. Öyle. <laughs> Dur bir de şey çek. Gel. Şimdi ikinci bölümü çekiyoruz. Kimler kimler var? Kimler kimler var? Umarım bunları koyarım ya. Neyse. Evet hayatım, hoş geldin. Burası Cevap Ver Türkiye. <laughs> Salak. Ay çok eğlendim ben.
Gidiş. Dönüş.
Aynen. Dönüş. Eve gidiş. Evet, şimdi beni Ömür'ün orada bıraktılar. Ben şimdi eve doğru yürüyorum. Nedir adı? Valla eğlenceliydi. Mesela Kim Milyoner'e gitmiştik. O bir tık daha böyle ciddi geçen anları falan da oluyordu ama bu nedir adı? Bu yarışmada yani Cevap Ver Türkiye'de gayet eğlenceliydi yani. Bir de ünlü isimler vardı. Tabi bu videoyu yayınlayacağım zamana göre içindeki isimleri gösterir miyim, göstermez miyim? Ne olur bilmiyorum. Ama güzeldi yani, eğlenceliydi gerçekten. Çünkü herkes espri yapıyor, herkes bir şeyler falan filan. Sadece uzun süren bir gündü. Ondan biraz yorulduk. Ama olsun, kahve paramızı kazandık be.